Herkese günaydın. Bugün ne? Bugün salı günü, ayın beşi olması lazım. beş Ekim. Ya ben vlogları biraz geç yüklüyorum. Günü gününe yetiştiremiyorum maalesef. Bazen çok birikiyor. Ee, onları biriktirip yüklüyorum arka arkaya falan. Belli bir düzen oturtamadım. Ondan dolayı biraz karışık olabilir sayfam. Kanalım daha doğrusu. Instagram'a gitti kafa. O yüzden kusura bakmayın. Yine de takipte kalın. Yine bir iş günü, iş sabahı. Saat kaç? Buçuğa yetişmem lazım. beş dakikamız var. Ha, yakın zaten de. Abi o kadar yakınsa niye motosikletle... Abi o kadar yakınsa niye motosikletle gidiyorsun diyenler olabilir. Ya ara ara gidiyorum aslında. Sürekli gitmiyorum. Bir de okul çıkışı işlerim olduğunda genelde motosikletle gidiyorum. Onun haricinde yürüyerek gitmeyi tercih ediyorum. Yakınım zaten. Buz gibi hava. Vallahi bir tek boynum ve bacaklarım üşüdü. Bu havada yola çıkmak isterseniz bu saatlerde kesinlikle içlik şart. Öğlen çıkarabilirsiniz. Yola çıkacaksanız bu mevsimde, bu ayda e, boyunluk, boynunuza bir ekstra buff ve bacaklarınız için içlik kesinlikle şart. Yani ben hadi yakın mesafe gidiyorum diye katlanıyorum da. Gerçi ben Kasım ayı gibi Edirne'ye gitmiştim. Geçen sene mi? Ya geçen sene ya ondan önce, hatırlayamıyorum. Ee, içlik falan giydim ama uzun yolda bastığınız zaman, yani yüzün üzerine çıktığınızda hızınız o içlik mişlik ah, hiçbir şeye yaramıyor abi. Hiçbir şeye yaramıyor. Oo, burada da mı kırmızı vardı be? Hadi bakalım, bunu da görmüş olduk. Ama iyi olmuş. Burada da kırmızı olması lazım. Çok fazla yaya var. Çok fazla öğrenci var. Hele bu saatlerde. Şu üst geçit de bitmek üzere. O da gayet güzel. Bu da bizim müdürün motosikleti. Bu da çok güzel değil mi? Simsiyah Dominar. Ben seviyorum abi Dominar'ı.
Merhaba gençler, ne haber? İyi, ne yapalım, geziyoruz. Geziyoruz deyince gençler çok kızıyor. Hocam geziyorsunuz. <laughs> Arızalı mı? Hayda tüh.
Orion'un karşısında var.
En yakın orası değil mi? Neyse artık. Geç dostum sen. Ben de döneceğim. <laughs> Hadi sağ olasın. Ya bir para çekelim dedik. Hop. Oh oh oh. O nasıl bir kasis ya. Abi çukur olan kanalizasyonu gördüm de. Çıkıntılı olan kanalizasyon daha tehlikeli sanırım. Hoş bir şey değil. O daha kötü abi. Çukuru tercih ederim valla. O çünkü köşeli bir şey, tekeri kaydırır bir şey yapar. Nedir ya? Hepsi dengesiz. Bak bu çukurda, o yüksekte. İşte bu saatler tehlikeli. Öğrencilerin öğle arası falan tehlikeli abi. Sağa sola iyi bakmak lazım. Gördünüz yani. Yaya geçidi. Abi yaya geçidinin önünde olsa kızmayacağım da öğrenci yani. Yaya geçti azıcık gerinde be. Azıcık geride kalıyor be kardeşim. Tarladan çıkıyor gibi yola atlıyorlar refüjden. Sonra vay efendim bize yol vermediniz, vay bilmem ne. Ne gerek var böyle şeylere ya? Yapmayın. Ya biz, biz yol verelim, siz de öyle şeyler yapmayın, onu demek istiyorum. Bakalım matik. Hey yavrum matik. Oh oh oh. on bir altmışa vurdun ha. Helal olsun. Neyse gidelim paramızı çekelim, para lazım. Kolayca Bitcoin al sat. Deret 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 deret. <laughs> B T C Türk'le yoldayken bile Bitcoin alıp satıyorum. <laughs> Bakın size güzel bir uygulama. Bu motoru nasıl aldım sanıyorsunuz? <laughs> Var ya öyle. <laughs> Çok iyi ya o kaldıraçlı işlem reklamları. Koymuşlar böyle kadınları erkekleri spor bir araba. Onun içine biniyor da orada anlatıyor kaldıraç nasıl yapılır. Ulan yemezler yemezler. Yiyenler vardır, ben de böyle olacağım falan diye de ben yemem abi. Bu aralara sığar mı? Sığmaz başkan bu. Oh, traktör de bizi fena kitleyecek, fena.
Tehlikeli bir hamle yaptık. Öndeki adama uyup ama diğer araçlar yapamadı. Abi traktör, at arabası, bu ne lan? Nasıl denk geldik böyle? Geç başkan. Yayalar başımızın tacı. Çünkü ben de çoğu zaman yaya olarak trafikte bulunuyorum. Verelim abi insanlara yol. Geçsin yayalar. Ha, yayalar da şeyini suyunu çıkarmasın yani <laughs> karşıdan karşıya geçerken. Podyumda yürüyormuşçasına yavaş yavaş. Geç abi işte, yol verdik hemen. Azıcık böyle aceleci tavırla geç. Yalandan acele ediyor gibi yap ya. Öyle koş demiyorum yani, deparat demiyorum. Ama yine de insan bir bekliyor öyle bir şeyi, tavrı. Geç Merso, şey, B M W baba. Ben sana vurursam hoş olmaz. <laughs> Sen bana vurursan hiç hoş olmaz. Ondan dolayı başkan dur. Hop. Ben buradan sola döneceğim ablacığım. Kafamız da güvercin gibi değil mi? Kim dedi bana, biri demiş bunu. Abi motorcuların kafaları niye hep güvercin gibi? Sağa sola bakıyor, oraya bakıyor, buraya bakıyor. Ulan ölmemek için. Öyle olmak zorunda yani. Etrafı görmen lazım, tehlikeleri. Ayık olmaya çalışıyor adamlar. Ulan burası da mı okul saati? Vay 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 vay. Oh, bu ne abi? Hadi bakalım. Burada niye böyle bekleniliyor? Dayıcım ne yapıyorsun kurye?
Kapışalım mı abi?
<laughs> Keşke. Sen geçersin benim buralarda. Ben aralara sığamam. Adam kapışalım mı dedi ya. Baksana gazı verdik gidiyor valla. <laughs> Helal olsun be. Şu an okul çıkışı, öğle arası muhtemelen ya da sabahçılar mı çıkıyor bilmiyorum. Şunlara yol verelim.
Polis var abi.
Aynen, dikkat et. Kask da yok sende.
Benim abi.
Kaskın da yok, dikkat et.
Ehliyet yok, ehliyet.
Ehliyet lan yürü kaç o zaman, polis geziyor buralarda. <laughs> Hadi kolay gelsin. Polise şikayet edeyim mi lan? <laughs> Çocuğu tanımıyoruz ki. Ehliyet yok dedi adam, itiraf etti ya. Ben onun yüzünü gizleyip de paylaşayım. Tövbeler olsun. Hadi bakalım eve. Leyla da yine güzel bir kahve ve pasta. Bugün kendime ödül günü abi. Artık kış geldiği için kilo alma sezonunu açmış bulunmaktayım. Bu sene de yine yüz beş, yüz on, yüz on beş kilolara çıkar.
Yaza doğru e, Haziran gibi falan seksen beş seksen sekizlere inerim. Artık sporu evde yapıyorum. Salona gitmiyorum uzun zamandır. Pandemi ne zaman? Pandemi diyorum da. Şu eve kapanmalar Mart'ta başladı değil mi? Okulları bir kapattık. Bir daha gidemedik. O dönemden beri spora gitmedim. Salona gitmedim yani. Evde çalışıyorum. O zamandan beri haftada dört gün beş gün spora devam. Hiç ara vermedim. Ki ben on yaşından beri spor yapıyorum zaten. yirmi üç sene oldu spor yapmaya başlayalı ve ömrümde, yalan söylemiyorum, çoğu kişi inanmaz buna. Ee, sporsuz geçen komple sadece üç sene olmuştur. Onun da iki senesi sakatlıklarla alakalı, bir senesi iş, askerlik falan. O şekilde. Onu da söyleyeyim. Ah motorcu abim, sinyali açmışsın, dönecek misin acaba orada? Geçiyor musunuz başkan? Hadi geçin. Mümkün oldukça yayalara yol veriyorum. Arkama bakıyorum önce. Önce kendinizi güvene alın. Yani tamam, yayaya da çarpmayın da. Bazı yayalar da bunu anlamıyor. Yani adamın arkasından gelen var dibinde. Sana yol verse çarpacak. Yol vermese suç. E sen yayasın, yola atlamışsın falan. Yani hem kendi canınızı hem sürücünün canını tehlikeye, malını tehlikeye atıyorsunuz. Herkesin dikkatli olması lazım. Hani Instagram'da dönen bir video var ya. Ankara'da bir deneme yapıyorlar hani şey için. Yol verilecek mi diye. Veriyor bir tanesi. E arkasından belediye otobüsü yapıştırıyor adama. Yazık değil mi ya? Ona da yazık. Yani işte takip mesafesi bilmem ne. Dostum sinyalin hep açık gidiyorsun ya. Hadi sarı. Geç abi. Oh, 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 çarşı karıştı. Öndeki ya unuttu ya dalgın ya da motosiklete yeni başlamış biri. Benim de yeni başladığımda hep sinyalim açık kalırdı. Hala kalıyor da. Gerçi bu biraz el alışkanlığı. Motosikletlerde de arabalar gibi döndükten sonra sönen sinyal olan modeller var galiba. Bak kapattı sinyali. Onu bilmiyorum. G S'lerde mi var? Ne? Bir modelde vardı sanki ama. Geç abi geç. Geç abicim. Geç abi. Hangi modelde olduğunu bilmiyorum ama var. Durabilir miyiz? Dururuz. Arkamız boş. Geç ablacığım.
Bakın burası yoğun pazar. Salı pazarı burası. Eski evim de buralardaydı benim. Şöyle bir atak yapalım. Ee, buradan da sağa dönüş sinyal verelim abi. Sağa gireceğiz biz. Ne zaman bitecek Tanrım bu azap? Yarını olmayan günlere kaldık. Lan neydi bu şarkı ya? Nereden geldi aklıma? <laughs> Benim beynim tam bir çöplük var ya, böyle karıştırdıkça değişik bir şeyler çıkıyor içinden. Hani geri dönüşüme giden çöplük çöpler var ya, orada böyle işçiler ayırır onları. Çin'de falan çok var sanırım. Çok seri çalışıyor o fabrikalar. Benim beynim de öyle yani, bir ayıklanması lazım. Nereden aklıma geldi? Kim kulağıma fısıldadı belirsiz. İşsizi, işsazı, insafsızlar. Oh oh, işte bu yüzden dönmeyecektim. Burada pazar var abi. Çılgın gibi trafik oluyor burada. Oh, kavunlar mavunlar, karpuzlar. Abi kavun karpuz yaz meyvesi değil miydi ya? Yaz meyvesi abi kavun karpuz. Allah Allah. Portakal mandalina kışın çıkıyor. Kavun karpuzun yazın çıkıyor olması lazım. Dayıcım nasıl atladın öyle? İşte ben de böyle atlarım. Seni minibüs seni. Hop, otobüs sağa dönecek. Sola dönecek pardon. Patlamayalım ha, aman ha, B M W vallahi ödeyemeyiz. Çarpacaksınız abi Renault grubu araçları. <laughs> Daha uygun fiyatlı. Böyle parçası bol. Alman'a falan çarpmayın aman. Vallahi feleğiniz şaşar. Kaskonuz maskonuz da yoksa hiç. Öyle gaza gelip serserilik, agresiflik. Agresiflik ne lan? Agresif davranmalara. Agresif davranışlar sergilemeyin. Yine konuşuyor Yasin işte. Hadi beş yirmi bak, vallahi korkuyorum pahalı arabasım. Hadi baba. Ver ona çarpmayalım derken bizi arkadan gümletecekler. Hadi lan. Ne boğdun bizi burada be. Ben buradan sağa gireceğim aga. Bak bak o da dönüyor. Ulan. Kurtulamadım, git. Sen ileriden dön. Biz kaçtıkça adam geliyor. Güya en ucuz marketler zinciri. Şok. A yüz bir, BİM ama ulan üç parça bir şey alıyorsun yine üç yüz elli, iki yüz elli, dört yüz, beş yüz. Bu ne arka? Hayda sen de mi şoka? Ulan altında B M W var, utan utan. <laughs> O da bana diyebilir, altında Yamaha var. Adam şoka geldi diyebilir abi. Onu takip ettik gibi oldu. Ama etmedim. Şimdi içinde inip beni mi takip ediyorsun demesin.